Hinne hacette gene bir Mustafa Kemal buluruz. O Samsun'a çıkarız. Ulan sizi de yedi göbek sülalenizi de İzmir'e kadar kovalar, denize dökeriz.
Kimi denize döküyorsun ya? Türk oğlu Türk'ünü denize dökeceksin. Yunan mı ulan bu? Neyi denize döküyorsun?
Bu Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilinin önüne katıp kovaladıkları sanıyorum hala kaçıyor. Şimdiye kadar denize döktükleri de muhtemelen yüzüyordur.
Sen nasıl böyle bir benzetme yaparsın? İşte İzmir'deydik. Gelsin dökseydik.
Bunlar ne zamandan beri kaçmaktan kovalamaya vakit bulmuşlardır.
CHP Konya Milletvekili Hüsnü Bozkurt, o dönemki referandumla ilgili şu ifadeleri kullanmıştı. Diyelim ki evet çıktı. Kimse heveslenmesin kardeşim. Biz yine Samsun'dan başlarız, Amasya'ya gideriz, Sivas'a gideriz, Ankara'ya geliriz. Buradan İnönü'ye, Sakarya'ya, Dumlupınar'a, sizi İzmir'e kadar kovalamazsak anamızdan emdiğimiz süt helal olmasın. CHP'li vekil Twitter hesabından da 1919'da Samsun'a çıkıp 1922'de İzmir'de denize döktüklerimiz emperyalistler ve uşaklarıydı. Evet çıkarsa bölmek isteyenleri yine denize dökeriz diye yazmıştı. Rize'deki referandum mitinginde konuşan Erdoğan, Bozkurt'a "Sen kimsin? Sana adım attırmazlar. Sen kendini ne zannediyorsun?" diye seslendi. Bozkurt'un sözleriyle ilgili tasvip etmiyorum diyen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu da hedef alan Erdoğan, "Sen ne biçim genel başkansın?" dedi. Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü. Hani demokrasi, milletin oylarıyla iktidara gelmiş, 14 yıldır bu milletin desteğini alan siyasi harekete bu lafı nasıl söylersin? Şunu söylüyor, 16 Nisan'da evet çıkarsa denize dökeceklermiş. 16 Nisan'da benim milletim bunlara gereken cevabı verecek. 15 Temmuz'da o meydanlardan kaçanlar kalkıp da bu milleti denize dökecek mecali bile bulamazlar. Bu zihniyet PKK'lı teröristleri hendek kazan arkadaşlar olarak tanımlayandır. Bu zihniyet YPG'li teröristleri vatanlarını savunan oluşumlar şeklinde takdim edendir. Bu zihniyet FETÖ'cüleri haklarını arayan mağdurlar gibi göstermeye çalışandır. Bu zihniyet şehirlerimizi yakıp yıkan gezicileri aydınlanma hareketi olarak gösterendir. Bu zihniyet Suriye'de zalim rejimi överken hayatları ve istiklalleri için mücadele eden mazlumları terörist diye yaftalayanlardır. Bu zihniyet Doğu Akdeniz'de Yunan ve Rum tezlerine sahip çıkarak onların gazetelerine övgüyle manşet olandır. Bu zihniyet Karadeniz'deki doğalgaz sevincimize ortak olamayandır. Bu zihniyet Türkiye'nin Libya'daki, Karabağ'daki başarısından rahatsızlık duyandır. Bu zihniyet batılı yatırımcılara ve turistlere her fırsatta Türkiye'ye gelmeyin mesajı verendir. Bu zihniyet ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanına diktatör diye bühta ederken kendi partisinde faşizmin en sefil şeklini uygulayandır. Bu zihniyet seçilmiş milletvekillerini pazarda satışa çıkarırcasına zorla başka partilere gönderirken bile demokrasiden söz edebilendir. Bu zihniyet ekonominin sıkıntıya girmesinden, salgının artmasından, terörün azmasından, hatta yaşanan kazalardan bile siyasi çıkar elde etmeyi umacak kadar alçalabilendir. Çamur at, tutmazsa da izi kalır mantığıyla her gün yeni bir yalan söyleyen, yalanı yüzüne vurulduğundaysa hiç utanıp sıkılmadan hemen bir sonraki yalana geçen, bazen dönüp eski yalanları yeniden tekrarlayan bu zihniyetle hiçbir yere varamayız. Bizimle vizyonda, programda, projede yarışamayanların işi, kendi aralarında hakaret, iftira, yalan yarışına çevirmeleri, ülkemiz adına bir kayıptır. Üstelik bu yalanları milletin gözünün içine baka baka ve kendilerinden gayet emin şekilde söylüyorlar. Bir doğrunun yanına 9 yalan katarak çizdikleri resme herkesin de inanmasını bekliyorlar. Kendilerine itibar etmeyen işçi, çiftçi, öğretmen, yargı mensubu, polis, asker kim varsa herkese hakaret etmekten de çekinmiyorlar. Sanıyorum bunlar kendilerini halen herkesi karşılarında hizaya diktikleri tek parti devrinde sanıyorlar. Öğretmen CHP'li ise makbul, değilse kötü. Çiftçi CHP oy veriyorsa iyi, vermiyorsa cahil. Yargı mensubu CHP'nin istediği gibi davranıyorsa saygıdeğer, kendi vicdanına göre hareket ediyorsa militan. Polis CHP'nin arzusu istikametinde hareket ediyorsa aferin, kanuna ve amirlerinin emirlerine göre davranıyorsa zorba. Bu listeyi her meslek grubu, her fert için uzatmak mümkündür. Sanıyorum bu zatlara Türkiye'nin 70 yıldır demokrasiyle yönetildiğini sık sık hatırlatmak gerekiyor. Demokraside asıl olanın sağa sola tehditler yağdırmak değil, ülkeye ve millete hizmet etmek olduğunu da bu hatırlatmanın üzerine eklemeliyiz. Bu ülkede hiç kimsenin CHP'nin keyfine göre hareket etme, CHP'nin istediği gibi davranma mecburiyeti yoktur. Hepsini bir kenara bıraktık. Hiç değilse bu toplumu millet yapan hasletlerin başında gelen dayanışma, yardımlaşma, paylaşma ruhumuza saygı gösterseler ona da razıyız. Allah rızası için iş yapmak nedir, milletin gönlünü kazanmak nedir bilmeyenler, salgın döneminde yapılan hayırlı işleri lekelemek için adeta canhıraş bir çaba içinde. Kendilerinden bu üstün gayretin en azından bir kısmını ülkenin hayrına işlere hasretmelerini bekliyoruz. Çünkü biz 2023 hedeflerimizin karşısına çok daha iddialı hedeflerle, 2023 vizyonumuzun karşısına çok daha geniş vizyonlarla, 2071 hayalimizin karşısına çok daha büyük hayallerle çıkan bir muhalefet görmek istiyoruz. Proje üretmek yerine başkalarının projelerine payandalık etmek, kendi hayalini kurmak yerine başkalarının hayalinde figüran olmak bizim asla itibar veya takdir edeceğimiz bir siyaset tarzı değildir. Kendi partilerinin içini bir ur gibi sardığı anlaşılan taciz, tecavüz, hırsızlık vakalarına karşı erdemli bir duruş sergilemek yerine yalan ve iftira çıtasını yükselterek gündem saptırmaya çalışanlar beyhude yere çırpınıyor. CHP'nin eğer azıcık ar, haya duygusu varsa tüm bu taciz, tecavüz, hırsızlık iddialarından temizlenmeden milletin karşısına çıkmaması lazımdır. Gün geçmiyor ki bir taciz, tecavüz, hırsızlık olayı duymayalım. Ondan sonra utanmadan, sıkılmadan, arlanmadan çıkıyor ne diyor? Bizim başkanlarımız şöyle temizdir, böyle temizdir. Şöyle başarılıdır, böyle başarılıdır. Şu anda adliye adliye dolaşıyorlar. Bunun neresi temiz? Çık, açık, net, kendini bir çek et.
Hem ruhsal hem de fiziki olarak ciddi manada bir check-up'tan geçmesi lazım. Milletimiz daha muhalefetteyken böylesine derin ahlaki zafiyetler içine düşenlerin Allah göstermesin iktidarı ele geçirirse neler yapabileceğini geçmişteki örneklerinden zaten biliyor. Gerçi dün söyledikleri her şeyi bugün inkar edenlere ne desek boş. Onun da farkındayız. Bu zihniyet geçtiğimiz günlerde Mevlana'nın Vuslat Yıldönümü töreni kılıfı altında asırların birikimi olan bir geleneği yerle yeksan etmeye kalktı. Milletimizin uzun mücadeleler sonunda yıktığı Kur'an-ı Kerim'i ve ezanı Türkçe okutma benzeri bir garabet, Mevlevi mukabelesi adı altında İstanbul'da sahnelendi. Allahu Ekber demekten, La ilahe illallah demekten, Sadakallahu lazim demekten imtina eden zihniyetin 70 yıl sonra yeniden hortladığına şahit olduk. Aynı zihniyetin Ayasofya'nın ibadete açılmasından Büyük Çamlıca Camii, Melike Hatun Camii gibi abide eserlerin ülkemize kazandırılmasından duyduğu rahatsızlığı da unutuyor değiliz. Aradan geçen bunca yıla rağmen demokrasiyi hala hazmedememiş olanların tek parti faşizminin özlemiyle yanıp tutuştukları anlaşılıyor. Biz milli iradeyi güçlendirdikçe bu özlemin emareleri ortaya saçılmaya başladı. Tabii buradaki asıl mesele naatın ve duaların nasıl okunduğundan ziyade niçin bu yola başvurulduğudur. Gerçekten inanıyorsanız dinimizin temel kaynaklarında belirtilen hükümler ve usuller açıkça ortadadır. Buna göre inancınızı, ibadetinizi, zikrinizi yaşarsanız yaşatırsınız. Şayet inanmıyorsanız da böylesine hassas bir konuda inanç sahiplerini rencide edecek yollara başvurma hakkınızın olmadığını bileceksiniz. Bu arada Recep Tayyip Erdoğan geçen hafta düzenlediği basın toplantısında kendisine hakaret ettiği gerekçesiyle CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'e 250 bin liralık manevi tazminat davası açtı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın avukatı Hüseyin Aydın'ın açtığı davanın dilekçesinde CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in 17 Aralık 2020'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında Erdoğan'a yönelik kişilik haklarını ihlal edici mahiyette şahsiyet haklarına saldırı kastıyla fevkalade ağır hakaretlerde bulunduğu kaydedildi. Özel'in konuşmasından bazı bölümlere yer verilen dilekçede şöyle denildi. Davalının mensubu bulunduğu siyasi partinin Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik ısrarlı şekilde ve hakaret kastıyla diktatör yakıştırmasında bulunması, uzun süredir yurt içinde ve yurt dışında kabul ettirilmeye çalışan algı operasyonunun ve otoriterlik propagandasının bir yansımasıdır. Bilindiği gibi 15 Temmuz darbe girişiminden önceki zaman dilimindeki FETÖ terör örgütü öncülüğünde Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik olarak diktatör tek adam algısı oluşturmak maksadıyla içeride ve dışarıda yaygın bir kampanya başlatılmıştır. Davalı ve mensubu bulunduğu parti tarafından da bu kampanya sahiplenilmiş ve Sayın Cumhurbaşkanımız hakkında diktatör tek adam algısı oluşturmak için yoğun çaba sarf edilmiştir.
15 Temmuz 2016'da gerçekleşen darbe teşebbüsüyle ilgili ortaya çıkan gerçekler ışığında söz konusu kampanyanın 15 Temmuz darbe girişimine meşruiyet kazandırmak ve darbenin başarılı olması halinde özellikle yurt dışında diktatör devrildi algısı oluşturmak amacıyla planlanıp icra edildiği hususunda tereddüt bulunmamaktadır. Dilekçede bu amaç doğrultusunda Özel'in ve mensubu bulunduğu siyasi partinin hala ortak bir politika çerçevesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında haksız ve mesnetsiz, hakaretamiz isnatlarda bulunduğu, kamuoyunu da bu isnatlara inandırma hususunda yoğun gayret sarf ettiği kaydedilerek, bu propagandaya yurt içinde ve dışında PKK, FETÖ ile müzahir unsurlar da aktif destek sağlamaktadır ifadesi kullanıldı.